Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Minecraft. Ama yani Minecraft derken gerçeği değil, Craftsman.
Evet.
Bu arada kardeşim de yanımda.
Hı. Evet.
Şimdi hemen odun toplamaya başlayalım.
Evet.
Minecraft'ın temeli arkadaşlar. Temeli atalım.
Evet. Arkadaşlar ev yapmamış gerekiyor. Ev yapmazsa ayakta kalamıyoruz değil mi abi? Değil güzel.
Evet. Hemen crafting table koy ve hemen balta.
Taşma.
Bir tane bundan ve başka ne yapalım?
Taşma. Taşma yap.
Tamam.
Sonra.
Kıralım. Ve arkadaşlar bir sürü ağaç toplamaya. Haydi bakalım. Arkadaşlar sizinle toplayıp da videoyu çok uzatmak istemiyorum. Ee, şu kara, e, şurada kar var. İsterseniz oraya ev yapabilirim. Ben oraya yapmayı düşünüyorum. Ama orada da ağaç sayısı kısıtlı. Bu nedenle e, ben iki stack falan ağaç toplayıp geri geleyim, olur mu arkadaşlar? Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, topladım bakın. Ve dört tane de ekstradan fazlalaştı.
Evet.
Eyvah, hemen koydu.
Tı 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 tı.
Kıralım. Ve arkadaşlar çok uzağa yapmak istemiyorum. Şimdi düşündüm de ağaçlara uzak olursam yani e, işim çok zor.
Evet. Evet.
Tamam, hemen şöyle yapalım.
Arkadaşlar fırın olmazsa Minecraft'ta da yaşayama imkansız çünkü fırın pişince daha da çok et ciğerini karşılıyor. Değil mi? Abi.
Et ihtiyacını karşılıyor.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Abi çok büyük olmayacak değil mi?
Birazcık da nereden? Heh, şu ileride kum varmış. Onları da fırında ısıtıp cam da yaparım.
Evet. Evet, cam böyle yapılıyor. Zaten yeni altını çözünce şaşırtıyor da. Hmm, ama şimdi yerin altından inmek zor oluyor değil mi?
Hı hı.
Aa, maden gördüm. Abi sen hemen şu altta açık ileride.
<laughs> Aklıma ne geldi yine ya. La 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 Koyun bulmam gerekiyor.
Üç tane koyun.
Hayır.
Üç tane koyun lazım.
Neyse kapı yapayım ben.
Üç tane. Şöyle şöyle.
Bahçede yapayım mı kendime arkadaşlar?
Ha.
Tam şuradan da şöyle bahçesi de olsun.
Evet. Şöyle çıpı toz bir tane. Şimdi şanslı gündesin abi.
Aa, çit yapmayı unuttum.
Hiç yapsın.
Mis gibi kapı oldu. Mis mis.
Evet.
Oh canım kapım benim.
Yap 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 yap.
Çok severim ben seni. Canım kapım benim.
Bir şey o.
Evet.
Çok büyük olmasın ya.
Çok büyük yapmayacağım arkadaşlar. Hemen oraya belki tarla falan yaparım. O yüzden çok büyük etmeyeceğim ben burayı.
Ama madem var orada şanslı gündesin.
Ne maden su.
Ama ana.
Evet, buz tutmuş su. Üstünde de kaydırıyor ne güzel. Hoş.
Büyütünce güzel. Bakayım.
Oy. Eyvah kaldık galiba. Ee, arkadaşlar hiç buralara girmemeliydim.
Hiç. Abi. İşte. Allah Allah.
Arkadaşlar kaldık. Yardım edin.
Ateş ölüyoruz. Öldük.
Öldük.
Ateş öldük ya.
Yeniden eşya yapmalıyım galiba.
Evet.
Hep bunun yüzünden. Hmm, orası maden değildi. Aslında benim yüzümden. O buzu kırmamalıydım. Ben aptal mıyım? Evet. Nasıl da karlar düşüyor. Eşyalarım. Yeah. Aha, eşyalarım.
Daha yok değil mi? Yes!
Çıktık.
Arkadaşlar çıktık, başardık bu işi.
Oh tamam, bir daha oraya girmeyelim arkadaşlar.
Ödüm çok büyük. Orada çalıştı.
Arkadaşlar ben evi tamamlayıp geleyim. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Evet arkadaşlar, hemen evi bitirip geldim ama hayvan bulamadım. <laughs> Aç kaldım.
Evet.
Bahçemiz böyle oldu. Evin içi böyle. Camları yaptım. Böyle kaldı buraları yani.
Evet abi.
Şu gereksiz olanları da koyalım arkadaşlar. Evet. Girin. Gir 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 gir.
Tamam.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Lütfen.
Burası da maden.
Aa bir dakika. Bak aklıma ne geldi. Arkadaşlar şimdi biz Ege maden yapmıştı daha doğrusu. Ağaçları e, ısıtınca kömür oluyor. Koyun. Ağaçları ısıtınca onlar kömür oluyor arkadaşlar. Bir öyle e, deneyelim kömür yapmayı, evi aydınlatır. Sonra hep gece oluyor ev sürekli.
Evet. Ağaçlar ısıtınca kömür oluyor.
Arkadaşlar hangi tür videolar gelmesini istiyorsanız yazın, hangi oyunlar falan. Mesela Critical Strike çok beğenilmiş galiba.
Evet ama arkadaşlar yanlışlıkla
En çok izlenen oyun videom o. Bir de ilk başta attığım Brawl Stars videosu.
arkadaşlar ama K T R yanlışlıkla çok uzun şeydi. Yanlış
Critical Strike değildi o. O Mobile Legends'tı. Mobile Legends çok uzun sürdü arkadaşlar. Onda da canınız sıkıldıysa özür dileriz.
Evet.
Neyine özür diliyoruz oğlum?
Çok.
Canınız sıkıldıysa çıkın. Ama Mobile Legends delileri çok izliyor öyle uzun videoları.
Evet.
E gidemedim ben.
Onun için çok çok zaman lazım.
Evet arkadaşlar. Minecraft'ın ikinci bölümünü çekeyim mi yoksa sadece bu videoyla mı kalsın, onu da söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Koy. Hemen hızlıca koşalım diyeceğim de. Evet arkadaşlar. Şunu koyalım. Sen az yöneden daha da değerlisin. Sen çık bakayım. Eyvah, yine bunları geri aldık. Tamam.
Şimdi bir şey şimdi uzun ya. Çok değil ama. Ha.
Bir tane daha eklersek olacak.
Evet. Tamam. Olacak bu.
Tamam. Şunu da şuraya koyalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kömürü yap yapıp evi aydınlattıktan sonra video bitiyor.
Evet.
Maalesef. Dın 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 dın. Arkadaşlar sahi mesela ben buraya hayvan koyayım, tarla mı yapayım? Bence ben tarla yapayım, hayvanı başka yere koyayım.
Evet ya.
Hayvan cicik, hayvan hayvan. Hadi ısının, hadi bitin kömürcükler.
Çok ısınmıyor ya. Kömürler biliyor musun?
Arkadaşlar kömürler ısınsın, ben geleyim. Çok uzun sürüyor, sonra canınız sıkılacak. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, kömürlerimiz pişti. Ben bu kadar meşale yapmıştım pişenlerle.
Evet.
Şimdi yine yapalım.
Çabuk çabuk.
Evet.
Oh.
Bakalım daha kömür kaldı mı? Kalmış. Öbür bölümde de madene ineriz arkadaşlar.
Evet.
Hemen şunları koy. Bunu da koy. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Öbür bölümde de madene ineceğiz. Ve bay bay.
Tabii.